Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ağrı sızın var mı?
Bugün dedemle puzzle yapıyoruz.
Merhaba.
Şimdi ayıklayalım arkadaşlar.
Bu ilaçları birkaç gün kullanır.
Köşeleri ayıklamaya başlayalım. Ortaları kat edin arkadaşlar. Orta olmasın. Ayıklayıp geri döneceğim şimdilik, bay bay.
Soralım.
Arkadaşlar bir gösterelim bunları.
Hı?
Köşelerini biz ayırdık ama dikkatlice ayırın ki e, ortaları da karışmasın. İlk başta köşelerine dönerseniz iyi olur. Daha mantıklı olur. Sonrasında da yaparken sıkıntı yaşamayın. Çerçevesine döndük arkadaşlar. Dikkat edin ki puzzle'larınızın parçaları kaybolmasın ki iyi yapabilin yani. Yapınca tam tamamını göstereceğim size. Arkadaşlar bu bitiş hali budur puzzle'ımızın. Şeklini de size gösterelim hemen. İsteyen Toyshop'tan alabilir veya başka bir yerden alabilir. Kırtasiyeden alabilir. Görüşmek üzere, bay bay.